Güzel düşmeden yürü.
Aman güzel yavaş yürü canım cananım.
Yo, yo. Evet kardeşler, ben İlker Hoca. Matematik TYT derslerinde sizlerle beraber olacağız. Enerjimiz bol olacak. Hep yüksek olacağız. Hep güleceğiz. Hep eğleneceğiz. Hep başaracağımızı düşüneceğiz. Öyle ağlamak yok. Hep gülmek var diyeceğiz. Canlarım, TYT matematik kısmında sizlerle beraber olacağız. Yani 30 soruluk bölge bende olacak. Şimdi TYT'nin biraz tarihsel sürecinden bahsedecek olursak eğer kardeşlerim, 2018 yılına kadar TYT bildiğiniz TYT'ydi. Ay kısa, ay kısa, ay kısa, kısa da kısa kısa. Ama şimdi aman yarabbim gibi görünen sorularla karşı karşıya kaldık. Ama korkmayın kardeşler. Şekilli soru zor soru anlamına hiçbir zaman ama hiçbir zaman ÖSYM'de gelmedi. Bol bol zaten şekilli sorularda çözümleyeceğiz. Biz burada çözümleri yaparken nasıl bir strateji izleyeceğiz? Kardeşler, önce konuların özünden bahsedip konularını anlatıp klasik birkaç tane soru çözüp konuyu güzelce oturtturacağız. Son arkasından bol bol yeni nesil şekilli sorularla bunları destekleyeceğiz. Şimdi ne dedik? Dedik ki TYT matematik kısmında 30 tane soru geliyor dedik. Şimdi bunların içerikleri tam olarak nasıl hocacığım? Bakın, zaten ÖSYM sorularını incelediyseniz ilk sorunuz genelde rasyonel sayı sorusu oluyor. Peki hocacığım o nasıl oluyor? Payda eşitlemeli mi oluyor? Tabii ki de hayır. Şekilli fistanlı bir şişeden su içiyorsun, kalan suyu soruyor. Ne bileyim bir çikolatayı ısırıyorsun, kalan parçanın tümüne oranını soruyor. Yani kolay mı zor mu? Kolay. Görsel olarak baktığınız zaman çok da zor sorulardan oluşmuyor. Sonracığıma ikinci sorumuzda genelde üslü sayı kavramında yer veriliyor. Üslü sayılar sorusu kurallarını bildikten sonra biraz hikayeleşmiş sorular mı oluyor? Evet hocam, biraz hikayesi oluyor. Sonra üçüncü sorumuz tabii ki de köklü sayılar oluyor. Şimdi kardeşler, köklü sayılarda eşlenik çarpımının nasıl yapıldığını, bir ifadenin kök dışına nasıl çıkartıldığını biliyorsanız bence korkulacak hikayeler gerçekten de çok fazla sormuyorlar. Öğrenci de sadece iki tane şeyin etrafında dönüp dönüp duruyorlar ki videoların içerisinde zaten bu tarz sorulardan bol bol çözeceğiz. ÖSYM ikizi sorularla karşınızda bol bol olacağız. Sonra efendime söyleyeyim, dördüncü soruda kabaca ben bir sistemden bahsedeyim istiyorum. Bir, kutular. Şöyle kutu kutu böyle birbirine bağlanmış, bilmem ne yapılmış şekilli fistanlı sorular geliyor. Sonra 5 sayı basamağı, bölünebilme, böyle böyle ortalama bir 8 tane 9 tane soru gidiyor. Arkasından patladanak bir anda sözel algı, yani problemler geliyor. Şimdi canlar, problemlerin yeni nesli aslında çok fazla da yok. Şimdi bunu ben size nasıl izah edebilirim? Şimdi mesela bir mala %30 indirim yapılması Normal klasik sorularda 100x deyip 30 indirip 70x olarak yazabiliyorsunuz. Peki ÖSYM artık bunu nasıl yapıyor? Bir tablo çiziyor. İçerisinde bir tane çocuk çizip burada çocuğun bir takım söylediği hikayelerden bahsediyor. Alt tarafta da işte %30 indirim 9 lira indirime denk geliyor bilmem ne bilmem ne gibi söylemler söylüyor. Yani problemin aslında yeni nesli çok fazla da yok. Hani birkaç tane şekilli fistanlı soru oluyor. Onun dışında çok farklı bir şey olmuyor. Sonra permütasyon, kombinasyon, olasılık. Bakın bu hem TYT'de hem de AYT'de ikişer tane soru gelen bir konu. O yüzden bu konuyu biraz derin işleyeceğiz. Neden? 2 orada 2 orada 4 tane karımız olsun diye. Mesela fonksiyonlar. Evet, hem TYT'de geliyor hem AYT'de geliyor. Ama TYT'de gelen fonksiyon, bileşke fonksiyon, iç içe fonksiyon veya bir şekil etrafında bunun üzerinde bir takım yorumlamalar yapılan F, G, H fonksiyonları oluyor. Ama AYT kısmındaki orada Oktay hocanız da size onu anlatacak güzel şekilde. Ötelemeler mötelemeler, işte alan hesapları, integral hesapları bilmem neler, bir sürü bir sürü şey yapılıyor. Biz o bölgeye girecek miyiz? Hayır. Peki hocacığım, bu 30 tane soru geliyor dediniz. Bunun yapılabilirlik yüzdesini belirleyen şey tam olarak nedir öğrencide? Arkadaşlar maalesef ama maalesef sınavda matematiğin yapılabilir net sayısını belirleyen şey biraz da Türkiye'deki bütün sınavlarda olduğu gibi aslında Türkçe. Yani Türkçeden ne kadar erken çıkılabilirse aslında matematiğe o kadar fazla zaman ayrılabiliyor. Çünkü ilk sınavdan bahsettiğimiz zaman sosyal 20, fen 20, Türkçe 40, matematik 40 sorudan oluşuyor. Sen tabii ki de sosyal ve fende aslında TYT sınavında çok fazla zaman harcamıyorsun. Harcattırmıyor da zaten devlet en nihayetinde. Ama sen sana verilen sürenin %60'ını %70'ini Türkçe'de harcayınca bu sefer haliyle matematiğe geçtiğin zaman çok fazla zaman edinemiyorsun. Matematiği yapılabilir kılan iki tane şey vardır aslında. Bunlardan birincisi öğrencinin çok iyi bir Türkçe dersine sahip olması. Ama bu sadece ders bazında değil, okuduğunu anlama bazında da ki biz sorularda birçoğunda zaten hep okuduğunu anlama bazlı ilerleyeceğiz. Artık eski nesil kayboldu ortadan. İkincisi ve en önemlisi ise matematiğe geçtiği zaman öğrencinin soru seçebilme yeteneği. Şimdi ÖSYM ilk sayfalar evet çok güzel yaptırıyor. Ama problemlerin içerisinde arkadaşlar bazen gerçekten algınızı çok fazla zorlayacak birkaç tane problem koyabiliyorlar. Siz o bölgenin içerisinde eğer ya Allah 13-14'e kadar geldim, 15 benimdir olmazsa elindir diye ona dalarsanız o zaman bütün sınavın vaktini orada harcayabiliyorsunuz. Artık yeni nesilde sadece ders çalışmak değil, sınav zekası diye bir kavram da vardır. Öğrencinin orada o götürdüğü su şişesini veya kalem açması hikayesinde Eğer kafasını sürekli gömerek açar ve suyu da öyle içerse göz algısı gerçekten düşmeye başlıyor ve bir süre sonra gözleri bulanmaya başlıyor. Haliyle sınav içerisinde suyu içeceksin, kafanı kaldıracaksın, 20 saniye duracaksın, hop ineceksin, temiz göreceksin. Kalemini yana bak, yana bakma. <laughs> Vallahi o sefer korkarsın, tırsarsın. Havaya bakarak şöyle açacaksın, kağıda geri döneceksin. Yani sınav içi aktivasyonlarını gerçekten düzgün yaparsan çok zor bir sınava girmeyeceksin canım benim. Bu süreçte tabii ki de yanınızda olacak mıyız? Fazlasıyla olacağız. Bütün derslerle olacak mıyız? Tabii ki de olacağız. Sizleri de yanımızda görmekten mutluluk duyarız canlarım. Haydi o zaman TYT maratonu başlasın.